Başladım.
Şimdi doğadan bir örnek vereceğiz. Yani şimdi diyelim ki beyaz yaka bir esnaf oldunuz. Üniversite mezunusunuz. 2-3 dil konuşuyorsunuz. Bir konuda profesyonel oldunuz. Anlattığımız önceki videolardaki gibi. Şimdi ona rağmen sizin koşullarınızın da iyi olması gerekiyor. Yani etrafınızdaki arkadaşlarınız, aileniz, ortamınız, yaşadığınız mahalle, yaşadığınız ev de sizin başarınızı belirtiyor. Şimdi ne demek? Çok kaliteli olabilirsiniz, çok iyi iş yapıyor olabilirsiniz. Çok zeki olabilirsiniz ama çok para kazanamıyorsunuz. Bak örnek burada. Şimdi bu ağaçla bu ağaç yan yanalar. Yan yanalar göster. Bunun şu an 30-34 santim çapı vardır. Bak bunun 2 karış 70, yani %50 daha büyük. Meyveye bak. Bak yani bu ağaç daha güçlü aslında. Değil mi? Daha bilgili.
Çok kalın, gövdesi mükemmel, kırmızısı içinde her şey var.
Daha bilgili. Evet. Şimdi buna da kar maksimizasyonu diyelim. Ürününden aldı. 25 kilo var mıdır burada?
Şu an hiçbir şey yok yani 25 kilo verir vermez yani.
20, 20. Buna bak. Buna bak. Daha dar. Ama bak
Cılız ama
bunun niye farkı ne? Çevre koşulları. Çevre, genetikleri aynı, her şeyler aynı bunların. Çevre koşulu ne demek? Bu büyürken şansa, güneş görmüş, üstüne yaprak gelmemiş, anladın mı?
güneş görmüş.
Belki yanındaki topraklar baskılamamış. Şimdi insana örnek verirsek de yani sen başarılı olacaksın ya, ileri gideceksin ya. Senin önünde kim var? Belki annen baban var. Belki yaşadığın mahalle var. Belki yaşadığın ev, belki yaşadığın ülke, belki yaşadığın şehir, belki çalıştığın iş ortakları, belki karın, belki kocan, bilmiyoruz. Belki çocukların, belki bir şeyler. Ama o koşulları da iyileştirmeden kalın olsan da adam gibi adam, mükemmel, kar yok. Yani. Ama bu adam ince, dinamik, atletik. Burada kaç kilo var lan? 60 kilo var.
50 kilo verir. Yani büyüyecek daha, bunun 1,5 ayı var.
50-60 var yani. Baksana doğumlar filan her şeyle.
Tabii. Doğru.
Koşullar önemli mi yani Sametciğim?
Doğru.
Doğru önlüyoruz değil mi yani?
Aynen öyle.
Yani güneş, size güneşinizi açın. Size güneş gelsin. Etrafınızı açın. Mahalleniz güzel olsun. Güzel eve taşının gerekirse. Güzel arkadaşlar, güzel ortam. Bu anlama geliyor. Güzel çalışma arkadaşları olduğunda 60 kilo. Yani 2 katı, 3 katı daha çok kar edersin. Bu bir de daha çok şey emmiştir ha. Bu daha çok su emmiştir, mineral emmiştir, gübre emmiştir.
Bunu el bebek gül bebek büyümüş ama işte çevre şartları bunu sonradan bu hale getirmiş.
Bu adam daha çok aslında yatırım yapmış. Bu daha çok yatırım yapmış. Kar maksimizasyonu 20. Bu pire kareden aslında pire kare gibi düşünmemiz lazım. Bu 4 katı mı yani işte ne oluyor işte neyse. 4 katı az malzemeyle 2 katı, 2,5 katı daha çok ürün veriyor. Yani bu 8 katı daha zengin. Niye? Ortamı güzel, mahallesi güzel, ailesi güzel, arkadaşları güzel, anne babası güzel, karısı anlayışlı, kocası anlayışlı filan filan. Yani yaptığı iş bilgili, müşterileri bilgili, sektörü güzel.
Evet. Bunlar da mesela piçleri.
Doğru mu?
Bunlardan da hiçbir şey olmaz. Bunları direkt
Bak ne yaptı şu an? Ne yaptı şu an? Ne yaptı şu an?
kötü şeyleri, kötü arkadaşları.
Bu bak. Kötü arkadaşları ayıkladı. Niye? Daha iyi ürün <laughs> versin, daha başarılı olsun diye.
Evet. Bu kardeşim yaşasın.
Bu artık bu yeni mirasçı mı?
Mirasçımız o.
Bu mirasçı.
Tek mirasçımız o.
Ya doğayla hayat bu. <laughs> Bak öldürdü şu an. Niye? Kötü arkadaş. Bu bunun malını yiyecekti. Bu bunun iki, üçü de büyümeyecekti.
Aynen.
Üçü de fakir kalacaktı. Üçü de dertli, tasalı, hep böyle acıklı türküler dinleyen. <laughs> Bu şimdi güzel dünya festivallerinde güzel şarkılar dinleyecek.
Evet. Bu ama annesinden sonra annesi de ona destek olacak sonra.
Evet.
Hasatından sonra.
Yani biraz da şans işte. Şu an Samet onun şansı oldu. Mentörünüzü de iyi seçiyorsunuz hayatta. Öyle bakmak gerekiyor yani.
Evet. Görüşürüz.